Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde spor yapmak 2 videosunu çekiyoruz. Öbür videoda faydalı karın kası hareketleri yapmıştık. Bugün de bacak kası hareketleri yapacağız. Hadi bakalım, öyleyse başlayalım. Evet. Hareketimizin adı yana sıçrama. Evet, böyle elleri böyle koyuyoruz. Bir bu yana sıra çömeliyoruz. Bir bu yana. 1, 2 diye 30 tane yapıyoruz. Evet. Şimdi sıradaki hareketimiz. Evet. Şimdiki hareketimiz ikinci hareket. Çömelme hareketi. 12 tane. Ellerimizi inip kalkalım. İnip kalkalım, evet. Böyle 12 tane yapıyoruz. Evet. Şimdi de sıradaki hareketimiz. Sonraki hareketimiz. Şöyle bu kolumuzu böyle duvara, burada yapayım da şurada yapayım. Kolumuzu böyle buraya koyuyoruz. Sol ayağımızı kaldırıp elimizde tutuyoruz. 30 saniye bekliyoruz. Evet, hadi. Evet. Şimdi bir sonraki. Bu sefer de diğer elimizi koyup diğer elimizle diğer bacağımızı kaldırıyoruz. Evet. Bu da 30 saniye. Devam edelim.
Evet, bu hareket de bu kadar. Şimdi sıradaki hareket. Bacaklar açık çömelme. Evet, bacaklarımız böyle açık. Ellerimiz buralarımızda. Çömelip kalkıyoruz 1. Çömelip kalkıyoruz 2. Bundan böyle 15 tane yapıyoruz. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Bu videonun ikincisiydi biliyorsunuz. Eğer videonun üçünü gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.